Kanalında Ozan. Bugün sizlerle beraber iki ay sonra Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar iki aydır zaman bulamadım. Yani kanalı takip edenler de kusura bakmasınlar. İki aydır zaman bulamadım. Kanalda şu hale şey e, hesabı da şu hale getirdim arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir karakterle oynayacağız. Bu arada arkadaşlar size bir sorum olacak. Ee, hariç bir tablet öneriniz varsa lütfen yorumlara yazar mısınız? Ona göre e, güzel bir tablet alacağım da. Hangi karakteri alsam ya? Dyna da Hanedan Mike. Hadi bakalım Hanedan Mike'la Kaya Savaşı'nda oynamaya çalışacağız. Biraz zorlu olabilir ama neyse arkadaşlar. Yani en azından deneyelim yani. <laughs> Ya karakterleri göremedim. Ya karakterleri göremedim ya. Bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Bismillah. Ben şöyle dondursam seni olmadı. Şöyle atsam. Hayır ya. Abi ya. Bu kadar da kolay yenilmez ya. Eksi beş yedim. Mod oynayacağım. Dyna'dan çıkmayayım arkadaşlar. Kaya Savaşı değil ya. Retina diyor. Aa, Retina da iyi gider bence Mike. Yeşili falan alıyorlar. Baz falan alıyorlar da. E gene Dyna ile deneyelim arkadaşlar. Umarım bu turu alabiliriz. Ya abi gene göremedim karşı takımı ya. Dur geldim geldim. Ya Allah'ım ya Rabbim. Hayır. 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 Evet, şu anda Dyna, Dynamite'de ne kadar kötü olduğumu gösteriyorum arkadaşlar. Kendi, kendi kaleni niye atıyorsun oğlum? Şaka yaptım arkadaşlar. Bile o şey yaptı yani. Abi telefon çok donuyor ya.
beş senelik telefondan ne bekliyorum ki? <laughs> Ya Willow ne yapıyorsun abi? Hiçbir şey görmüyor musun? Oy, çok iyisin. Allah'ını seviyorsan bir şeyler yap. Yes be. Sakin. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama ismimizi değiştirdik. Yani Tomar yedi yüz elli üç artık sıktı arkadaşlar. Şöyle dondursam. Of. Hadi. Adamsın be. Doblo, Dablo mu? Doblo mu? Pablo diyormuş pardon. Al. Bu. Ya abi. Başka da atmasın ya. Yapma. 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 Sen gel bakayım. Ay o kadar da kolay ölünmez ya. Of. Sakın, sakın, sakın. Don. Hayır ya. Böyle bir şey olamaz. Eksi yedim, yedi yedim sizin yüzünüzden. Ya illa en iyi olduğum karakteri mi alayım ya? Bu arada en iyi olduğum karakter Rico değil. Onu da en baştan söyleyeyim. Bu ne ya? Uy. Arkadaşlar bu arada Godzilla bazı da aldık. Etkinlik sayesinde. Hiç emoji basacak halim yok kanka. Vallahi neşeli olsam basarım da. Daha deminki takım beni çok sinirlendirdi yani. Öyle böyle değil. Öf. Ne öyle ya? Mikrofona gelen sesten anlaşılıyordur zaten ne kadar sinirlendiğim. Çok fena bağırıyorum. Evin içinde şu an bayağı bir yankı oluşturuyor zaten. Gelme. Oha, adam tek attı resmen ya. <clears throat> Abi ya. Şu, Buzz güzel gidiyor dedim ya, herkes Buzz seçecek şimdi bana. Şey, karşı takıma gelen. Al. Uf, çok iyi. Sak bak, sakin olun. Alalım şu turu bak. Yapma, yapma. Yapma! Niye koyuyoruz ya, yeter! Abi yeter ya, bu ne? Hadi oğlum ya, atalım şunu ya. Sen de emoji basma sabahtan akşama kadar ya. Al işte Nita geliyor. Tut. Sinirlenmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Oo, hadi! Hadi oğlum alalım şu turu. <clears throat> Üst komşu öldü galiba arkadaşlar. Yes! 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 Yes be! Şu Nita var ya, çok sinirlendi. De. Gitti. Dur, öldürdüm. Oo! Yes! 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 Rahatladım, rahatladım arkadaşlar, yemin ediyorum ya. Bu ara ben Buzz gelecek dedim. Şimdiki amacımız arkadaşlar beş yüz kupa Rico yapmak olacak. Olacak. Çünkü bu turu alacağız bir kere. Merhaba. You use by win. Hayt. Dur şuraya attım mesela.
Aa, ölmedi lan. Oğlum ölmedi. Hayır, hayır, hayır. Sakin, sakin, sakin. Ok. Mutlu oldum var ya şu anda. Daha ne? Shelly'im. <laughs> Hayır, hayır. Ee, birine değdi orada. Tamamdır. Hayır, hayır ya. Jessie'nin hiper şarjı var. Öl. Oğlum biz de öyle az öz bir şey de değiliz ha. Oo! At. Senin atacağın topun. Çok affedersiniz arkadaşlar. E, topluluk kurallarına göre. E, arkadaşım niye yanlış atıyorsun? Nasıl atamıyorsun ya? Senin ayarsız. Elin ne kadar ayarsızmış be abi. Çok iyi. Bu arada büyük ihtimalle takımda en çok iş yapan bendim. Ya abi bunun da hiper şarj. Sakın yemeyelim bak. Sakın yemeyelim. Hayır. Abi bu ne ya? Yeter ya. Vallahi yeter ya. Bir amacımız olsa hiçbir zaman yapamıyorum ben de. Böyle bir şey var bende de. Arkadaşım takımdan dolayı kaynaklanıyor. Baksana yıldız oyuncu benim dediğim gibi. Allah'ım ya. Gene gitti arkadaşlar hedef. Ya böyle şanssızlık olmaz ya. Sinirlendirdiniz siz beni. Oo, on elmas. <clears throat> <coughs> Dükkana bir girdim arkadaşlar. Godzilla etkinliği de kaldırıldı. Kaldırılmasaydı, biraz daha zamanlı olsaydı zaten Godzilla etkinliğinden ya bayağı yumurta açacaktım sizlerle. Ama arkadaşlar e, sınavdır, okuldur. Bu arada kaç yaşında olduğumu merak edenler varsa dokuz yaşındayım ve e, dört gün sonra doğum günüm arkadaşlar. Ya oğlum niye adamı öldürmek senin derdin ya? Ya abi sen niye bana denk geliyorsun? <laughs> Hayatımda bu kadar kolay yenildiğim hiçbir anı hatırlamıyorum ya. Ay bak videoya girince bende bir heyecan mı oluyor? Ondan dolayı mı yapamıyorum? Hiç bilmiyorum ama videoda her zaman kaybediyorum ya. Normalde kameradan çekmesem arkadaşlar ben bayağı iyi oynuyorum aslında. <coughs> Of. Çok sinirliyim ya. Hadi buna da girelim ya. Arkadaşlar bu arada videoların sıklığını arttırmaya çalışıyorum. Yani çünkü yaz tatiline de giriyoruz. Yaz tatilinde sık sık video gelecek. Yaz tatilinde takip etmeye devam edin. Benim sıkı takipçilerim. Lan oğlum topa attım yanlışlıkla adama. Neyse. Çok da önemli değil. Diyecektim. Hayır. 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 İzin veremem. Git buradan. Hayır. Sakın yemeyelim. Bağırmayacağım abi. Arada bir challenge yapalım arkadaşlar. Challenge'larda da böyle mesela bağırmama challenge gibi. Sinirlenmeme. Abi bende bir sorun mu var? Bizim takımdaki yüzde yüz bizim takımdakilerdi abi. Ben konuşmayacağım artık. Çok sinirlendim.
Bugünkü videomuzun burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Hepinizi seviyorum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.